Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna evhayna ileyke. Allah Teala Peygamberimiz buyuruyor ki biz sana vahyettik. Ne? Kema ve evhayna ila Nuhun. Nuh'a vahyettiğimiz gibi ve nebiyyine peygamberlere min ba'di. Ondan sonra gelen peygamberlere vahyettiğimiz gibi sana da Kur'an'ı işte peygamber ümmetine, sünnetini, Kur'an ayetlerini, hükümleri nasıl uygulayacağını öğretmek için vahide bulunduk. Ve evhayna ila İbrahim'e. İbrahim Aleyhisselam'ı da vahyettik. Ve İsmail, İsmail Aleyhisselam'da ve İshak, İshak'a ve Yakup, Yakup'a da vel esbadı torunlarına da, yani ondan sonra gelen peygamber torunlarına da, bunlardan sonra gelen peygamberlere de efendim vahyettik. Ve İsa, İsa Aleyhisselam'a da ve Eyyub, Eyyub Aleyhisselam'a da ve Yunus'a, Yunus'a da ve Harun'a ve Süleyman. Bunların hepsine ayrı ayrı gel zamandaki ümmetlere ne yapacaklarını hükmettik, bildirdik vahiy yoluyla. Ve ateyna verdik Davud'dan Zebur'u. Davud Aleyhisselam'a da Zebur'u verdik. İşte dört büyük kitaptan biri de neydi? Davud Aleyhisselam verilen Zebur kitabıydı. Evet. Ve Rusulen peygamberler gönderdik. Daha işte efendim. Kat kasasnahum onları anlattık aleyke sana. O peygamberleri min kabl önceden ve Rusulen öyle peygamberler gönderdik ki lem naksusum aleyke sana anlatmadık. Yani bir kısmının önemine binaen işte diyelim. Hep Ad kavmi, Semud kavmi, Hud kavmi diyen efendim anlatıyor ama diğer peygamberleri Allah Teala bize bildirmemiş. Evet. Ve kellem Allah Musa teklimi. Musa Aleyhisselam Allah konuştu teklimi kesinlikle. Yani hiçbir şüphe olmadan bu mef'ulü mutlak diyor. Bu kelimeyi tekit ediyor. Mutlaka kesinlikle Allah Teala Musa Aleyhisselam'a konuştu. Evet. Ve Resul'en yine peygamberler gönderdik. Ne olarak gönderdik? Mübeşşirine ve münzirine. Bak, peygamberlerin görevlerini anlatıyor Allah Teala. Onları Allah'ın sevaplarıyla işte iman ederseniz, peygambere iman ederseniz, Kur'an'a iman ederseniz Allah'ın size müjdeleriyle onlar müjdele, inanmayanları da cehennemle korkut diye biz peygamberler gönderdik. Niçin? Li ella yekune linnâsi, insanların için olmasın diye. Yani peygamber göndermemizin, kitap göndermemizin sebebi nedir? Olma. Ala Allahi hücceten. İnsanlara üzerinde Allah'a bir delil olmasın diye. Ba'de Resul, peygamberlerden sonra. Yani ya Rabbi bize peygamber göndermedin de kitap göndermedin, biz işte doğru yolu bulamadık hmm. demesinler diye biz seni sen de gönderdik. İşte peygamberleri böyle ümmetini götür gidin, ümmetinizi müjdeleyin. Mübeşşire, münzir olaraktan gönderdik. Evet. Ve kâne Allah Allah Teala azizen hakim. Allah Teala her şeyi gücü yeter ve her koyduğu hükmü de bir insanların bir faydasına. Allah Teala her zaman için biz de anlamasak da her koyduğu hüküm insanlığın, insanların faydasınadır.
Ezan vaktine otuz dakika kaldı.
Evet.
Lakin, lakin Allah Allah yeşhedü şahit tutar. Neyi? Bima enzele ileyke, sana indirdiğine. Daha efendim dur Allah'ı yeşhedü şahit olur diyor. Tutar demeyin de Allah. Lakin la şahit. Allah şahittir. Allah kendisi şahittir. Neye? Bima enzele ileyke, sana indirdiğine. Kendisi indirdi, kendisi de şahittir. Ve enzelehu bi ilmihi. Onu da ilmiyle indirdiğine. Yani Allah'ın ilmiyle indirildiğine, indirdiğine Allah Teala şahittir diyor. Vel melâketu, melekler de şahittir. Efendim yeşhedûne, onlar şahit olur. Yani melekler de onun kitabın Allah'tan geldiğine, indirildiğine şahittirler. Ve kefa billahi şehid. Allah da şahit olaraktan yeter diyor ki tefsirde. Zaten Allah şahit olaraktan yeter ya. Buna rağmen melekler de ise o kitabın indirilmesine şahit tuttu diyor. Evet. İnnellezine keferu, kafirlere gelince evet ve saddu an sebilillah, Allah yolunu engellediler bak. Allah yolunu engelleyen kafirlere gelince kat zallu, işte bunlar saptılar, sapıttılar. Yani hak yoldan batıl yola, helal yolundan haram yola saptıran, dalalen ba'id, uzak bir sapıklığa. İşte hep tefsirde bu şöyle geçiyor. Onlar artık hakka, hidayete dönemezler. Hmm. Öyle bir sapıklık ki bir insan bir çukura düştüğünde nasıl çıkamazsa aynı onlar orada orada kalırlar, tekrar hidayete dönemezler diyor. Evet. İnnellezine keferu, yine o kafirler ki ve zalemu, zulmedenler. Bak bu sefer zalim kafirler. Lem yekunullahu, Allah Teala olmayacak. Ne olmayacak? Liyafira lehum, onlara asla bağışlamayacak. Allah bağışlayıcı olmayacak. Ve la liyehdehum tarikan, onlara doğru yolu iletmeyecek. Yola iletmeyecek. Allah'ın yoluna doğru yol. Yani hak yola, Allah'ın yoluna onları iletmeyecek. Onlara o şunun şansı vermeyecek veyahut da nasip etmeyecek. İlla ancak o zaman onlar boşta mı kalacak? Onlar da bir yoldan gidecek. Hangi yola iletecek? Tarika cehenneme. Onlar cehennemin yoluna iletecek Allah Teala. Efendim öyle ki halidine fiha ebed, o cehennemde ebedi kalacakları cehennem yollarına Allah Teala onları iletecek, götürecek. Ve kâne zâlike bu, yani Allah Teala bu kafirleri cehenneme atması, cehennem yoluna onları götürmesi alallah yesin. Allah'a çok kolaydır. Allah Teala onları istediğini yapar. Evet. Ya eyyühen nâsü, ey insanlar, kad câekum, muhakkak size geldi er rasul, peygamber. Peygamber geldi bil hak, hak. Yani hakkı getirdi. Burada bir harfi cere geldi, getirdi manası. O peygamber mutlaka size hakkı getirdi. Allah'tan aldığı emirlerin hakkını, gerçeğini getirdi. Min Rabbikum, Rabbinizden. Bak, Rabbinizden hakkı getirdi. O zaman fe aminu, hemen iman edin.
Bak, he, iman edin hayran lekum. Ona hemen gelir gelmez iman ederseniz, hani hemen derken burada imanda acele edin manasında, o zaman sizin hayrınız olur, iyiliğiniz olur. Ama ve in tekfuru, eğer inkar ederseniz efendim fe inne lillahi ma fis semavati ve ma fil arz vel vel arzı. Yerde gökte ne varsa hepsi Allah'ındır. Bir ayet geldiği zaman işte Allah Teala'nın sizin imanınıza ihtiyacı yok. Her şey onun zaten diyor. Sizin, sizin Allah'ın iman etmeye ihtiyacınız var. Allah'ın sizin imanınıza ihtiyacı yok diyor. Ve kâne Allah Allah Teala alimen hakime. Allah Teala her şeyi bilir. Efendim hakime de her koyduğu bir kişinin bu bilgisi dahilinde sizin menfaatini, hükümlerini uygular demiş. Evet. Sadakallahul azim.